Tamam mı? Sen ailene çünkü yardım etmek zorundasın. O kadın seni emzirmiş, o kadın seni büyütmüş. Baban da olsa, annen de olsa. Her ne yaparsa yapsın ikisi de. O, orası beni ilgilendirmiyor. Sen bunu zaten yapmak olarak sen bunları yapmak zorundasın. Ama sen bunları yaparken aklından şunu düşünmeyeceksin. Ben ee, şunu şundan şu kadar para kazansam, bundan bu kadar para kazansam. Ki sen bu kadar parayı kazanıyorum, anneme yolluyorum diyorsun. Tamam yolluyorsun. Onun haricinde param yok diyorsun ama karavan almayı düşünüyorsun.
Param yok ne zaman dedim ben?
Ne?
Param yok dedim mi? Veya herhangi bir yerde. Videoda.
Ya hayır.
Param yok mu dedim. Bak bir dakika ben bir konuşayım bak.
Tamam konuş.
Tamam bak. Demişim ki ben sizi dolandıracağım. Bak o konuya girip başka konulara da gireceğim ben. Demişim ki ben sizi dolandıracağım. Ben...
Ya demişim ki değil demişsin işte. İki
Bak tamam demişim ki diyorum. Demişim demişim. Dinle.
Tamam evet.
Bak demişim ki ben sizi dolandıracağım. Videoda da yaptığım muhasebeyi şeyde hesabı da gördünüz. Ben oradaki o e, şeyi tamam hadi özür diliyorum. Hadi herkesin özünde, e, önünde özür diliyorum bak.
Ya işte böyle değil, böyle değil, anlamıyorsun sen.
Bak.
Hadi herkesten özür diliyorum değil. Bu iş bu kadar kolay bir şey değil. Hadi ben sizden özür diledim gibi değil bu iş. Tamam mı?
Bak dinle bir.
Sen orada, sen, tamam hayır ben, ben sinirleniyorum sen böyle konuşunca. Sen ben diyorum ki hatanı bir kabul et diyorum. Ben başka bir şey diyorum.
Ya oğlum ben hatamı kabul etmişim zaten ya.
Tamam ben peki ben böyle bir şey düşündüm. Özür sen diyorsun ki fatura da elli lira. Fazla vereceğim. Faturayı yani bu kaçak böyle böyle.
Lan sokayım elli liraya, sokayım bin liraya. Ben zaten YouTube'dan da hepinizin hepimizin kazandığı, herkes birbirine ne kadar kazandığını biliyor. Bak ben, ben dediğim gibi ben oradaki muhasebeyi yaptım size ve ben istesem ee, sizi dolandırmak istesem Enes'le birlikte mekan aramaya gitmezdim. Tamam mı? Ben istesem mekanı bulurdum veya mekanı bir şekilde e, ücretsiz bulurdum. Tanıdık çünkü kafe vardı. E, mekanı ücretsiz bulurdum. Ben dedim burayı ücretli tuttum. İşte parası bu kadar, fişi de burada. Bunu yapardım. Ama yapmadım. Neden? E, Enes'le birlikte çıktım ve Enes bunların hepsine de şahit. iki bin yani fiyat söylemeyeceğim. Söylemeyeceğim. Oradakilerin hepsini de Enes şahit. Hani ben dedim bu kadar bu kadar bak çıkıyor. Ben zaten e, mekan tutmadığımız halde sizden tutup da ben ne zaman bin lira para istedim ya. Ben dedim mi size lan bu kadar bak, bak
Sen, sen bizden para istemedi zaten. Ben Enes Batur bana dedi ki yedi yüz elli liraya kadar masraf oluyormuş dedi. Ben dedim ki yedi yüz elli lira ne masraf?
olabiliyor dedim.
Bak
Çünkü bak sayayım mı neler ne, bir dakika bak neler alacağımı söyleyeyim mi? Neler alacağımı söyleyeceğim.
ya tamam bak ben istemiyorum. Neden anlatmanı istemiyorum. Sen zaten orada dük dükkanda o yapacağımız yerden bahsetmiyorsun. Sen orada diyorsun ki sadece güvenlikten bahsediyorsun. Ben de sana diyorum ki bunu düşünmen, bunun şakasını yapmam bile çok ağır bir şey. Sen on sekiz yaşındasın Ekin. Tamam mı? Daha yeni yeni yaşıyorsun. Ben de sana diyorum ki sen bunları düşünme Ekin. Anladın mı? Sen bunları aklından bile geçirme diyorum ben sana. Sen insanlara bu kadar bak, bu kadar o, o videonun altındaki yorumları gördün mü? Bu kadar insan sana nasıl güvenecek Ekin?
Bunu düşündüğün için bunu bize, tamam mı? Yapmadın. Belki, belki yapmak istemedin. Belki sonradan vazgeçtin. Ben ondan bahsetmiyorum. Tamam mı? Bu, bu kadar insan, bu kadar YouTuber bu sana nasıl güvenecek Ekin? Ben seninle iş yaparken nasıl gözüm kapalı? Ben dünyada, bu tüm dünyada en önemli şey sadakat ve birbirine şeydir. Arkasını sırtını dönebilmektir. Ben sana sırtımı dönüp gidiyorsam, sen benim sırtımdan bıçaklıyorsan bu çok ağır bir şeydir. Ben bir daha sana nasıl sırtımı döneceğim? Ben Ekin, Ekin yapmaz nasıl diyeceğim? Ben Ekin bunu, senin bunu düşünmen bile bir şey. Zaten bu, bunu düşünmen bile bir şey. Sen diyorsun ki ben yedi yüz elli lira şöyle yaptım, böyle yaptım. Ben onu, onu geçtim. Sen bunu düşünmüşsün, bu ses kaydına alınmış. Belki sonradan vazgeçtin. Belki sonradan pişman oldun düşündüğüne. Ben ondan bahsetmiyorum. Belki de başka bir şekilde yapmayı düşündüm. Orası beni ilgilendirmiyor. Ben sana diyorum ki sen bunu düşündün ya. Sen bunu bizimle alakalı sen bunu düşündün. Niçin düşündün diyorum. Biz sana ne yaptık? Ben sana kötülük ne yaptım iyilik haricinde? Enes ne yaptı, Ruhi ne yaptı?
Abi siz halen anlamıyorsunuz beni. Vallahi anlamıyorsunuz bak.
Ben peki bu kadar insan mı aldım?
Böyle bir olay oldu. Bir olay oldu mu? Ama böyle bir fikir geçti.
Ya en son geç, gerçekleşmedi.
Bak sen dersin.
Zaten gerçekleşemezdi. Yani ben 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 dolandırıcı bir insan değilim. Ben her şeyi ben hayatı görmüş, geçirmiş, e, üniversite okumuş bir insanım. Tamam mı? Ben öyle kolay kolay dolandıracak bir insan değilim. Enes Batur belki daha toy. Enes Batur belki daha hiçbir şey bilmiyor. Evet. Bir de Turgut Ekin dedi.
Yok.
İyi akşamlar, bir dakika. Belki ee, Enes Batur daha toy. Enes Batur belki bir şey bilmiyor ama ben dolandıracak bir insan değilim. Ben sana hala dolandırıcı demek istemiyorum. Çünkü öyle olduğunu hala düşünmek istemiyorum. Hani o kanıtlar olduğu halde hala ben düşünmek istemiyorum yani. Ama ben sana diyorum ki sen bunu düşündün Ekin. Düşündün mü? Düşündün. Ve her faaliyete geçirdin, geçirmedin. Düşündün mü? Biz seni seven insanlar olarak, senin arkadaşların olarak, tamam mı? Biz sana her türlü yardımı yaptık mı? Senin vloglarına çıktık mı? Sen bizden bir şey istediğin zaman biz yapma. Sen bana gelip de dedin ki abi benim para ihtiyacım var. Sen, ben sana çıkartıp ne kadar ihtiyacın olsa verirdim. Enes Batur da belki verirdi. Ruhi, Ruhi zaten kat kat verirdi yani. Anladın mı? Sen bunu üç yüz lira ne demek ya? Senin kazandığın paranın yanında üç yüz lira hesabı mı olur ya? beş yüz lira, üç yüz lira, beş yüz lira, bir milyar, iki milyar hesabı mı olur yani? Bu kadar para hırsı olmasın hiç. Yani Allah bak tepe taklak eder. Zaten şu anda o durumu yaşıyorsun. Allah hiçbir şekilde bak bu işler bunu kimsenin yanına kalmaz. Ben sana bak hala kötü. Yani çok ağır konuşurdum, konuşamıyorum. Çünkü bu kadar kişinin değil. Bir de seni artık rencide etmek istemiyorum. Bu kadar kişi zaten rencide ediyor. Tamam mı? Bir şey de bir parmak ben atmak istemiyorum. Ama e, biz sana nasıl güveneceğiz? Ben tekrar seninle tekrar buluştuğumda e, nasıl güveneceğim sana? Veyahut da ben sana tekrar nasıl görüşüyorum? Sen bunları düşünmüşken. Ben sana aynısını yapsam ne yapardın? Sana deseydim ki Ekin, e, biz tatile gideceğiz. E, ben hepsini benim kartımdan ödüyorum. Sen bana bin beş yüz lira vereceksin desem. Ben karttan e, senin, senin aklına yedi yüz elli lira geçirip yedi yüz elli lira cebime alsam ne yaparsın? Veya atmaya kalkıp düşünsen ne yaparsın?
Şimdi
Düşünsen, sadece düşünsen. Ve bunu sen öğrensen. Bana nasıl güvenirsin?
güvenmem bir daha. Haklısın, ben bir şey mi dedim sana ya?
Hayır sen bir şey demedin Ekin. Ben diyorum ki sana bu kadar insanın önünde ben bu işi devam ettireceğim. Ben şunu şöyle yapacağım deme. Sen, sen düşün ki bu insanlar bana tekrar nasıl güvenecek? Çünkü önemli olan YouTube değil. Biz dışarıda reel bir hayat var. Önemli olan buradaki sosyal medya değil. Dışarıdaki reel hayat. Sen hırs, hırs, hırslarını bir kenara bırak.
Özür dilerim Turgut.
Yani gerçekten tamam özür, özür diliyorsun tamam. Bak özrünü kabul ediyorum ama ben, ben Ekin bilmiyorum ya, ben bunu nasıl unuturum. Ben de hakikaten özrünü senin çocukluğuna verip özrünü kabul ediyorum. Ben sana nasıl unuturum? Ben bunu uzun süre unutamam Ekin. Ve sen, ben, sen bu, bu insanların çıktık, o, o önemli, o şey, o videoyu kaldırdı ki ben özür dilerim de, ee, yanlış şeyler yaptım de özür dile. Sen onu geç. Şöyle oldu, böyle oldu, bilmem ne oldu, da yedi yüz elli öyle oldu, onu geç sen onları bırak. O, o artık olmuş, bitmiş gitmiş. Sen de ki ben bir hata yaptım ve ben bunu erkeklik gururuma yediremiyorum. Hepinizden özür dilerim de. En önemli nokta bu. Sen kendini savunmaya geç zaten. Her şey ortada yani. Bırak. Ne her şey, herkes ne konuşur konuşsun. Sen pişman oluyorsan gerçekten yaptığına.
Ben pişmanım zaten. Ya abi ben götümü yırtmışım buraya gelebilmek için. Ben pişman olmaz mıyım? Ben böyle olsun ister miyim be? Ya ben bu kitleyi kaybetmeyi ister miyim? Ben bu kadar böyle bu kadar iyi kazanırken hepsinin böyle olmasını ister miyim? Sizi dolandırmayı... Ha?
Peki neden o kadar küfür ettin Ekin bu kadar insana?
Abi sen diyorsun umurumda değil diyorsun Soyak ailesi. O benim aramda olan bir mevzu.
Heh, tamam doğru söylüyorsun. Ona, ona ben karışmıyorum. Ben sadece benim hakkımda olan kısmı ilgilendiriyorum. Ben, ben dediğim gibi ben seni affediyorum, tamam mı? Ama ben seni kolay kolay unutabileceğimi zannetmiyorum.
Bir şey demiyorum. Haklısın deyip geçiyorum abi. Çünkü haklısın. Ben bir şey demiyorum zaten. Beni savunun veya beni affedin diye ben hiçbir şey demedim. Ben suçlarımı da kabul ettim. Yaptıklarımı da biliyorum.
Ha, o zaman ben de çıktı ki ben yaptıklarımı biliyorum. Ben yanlış bir şey yaptım. Bu kadar insan yanında önemli diye veya da açıklama diye video çekeceğime de ki ben bir eşeklik ettim. Herkesten özür dilerim. Ben bir yanlış yaptım. Ee, bu yanlışlardan dolayı da hepinizden özür diliyorum de.
Tamam abi, ben bir hata yaptım. Ben sabahtan beri söylüyorum zaten bir hata yaptığımı. Fakat halen bunu insanlar anlamıyor.
Hayır, o video, o, o, video, o videoda sen hata yaptığını kabul etmiyorsun Ekin.
Ha, abi ben az önce